Ben hiçbir şeyine vakıf değilim. Zaten haberim yoktu. Haberim olsaydı zaten böyle olmazdı. Yani ne diyeyim? Böyle bir adamın 24 suç kaydı olan bir adamın dışarıda gezmesi, benim 15 yaşındaki küçücük kızımı benden alması, ne bileyim ne diyeyim, yani diyecek laf da bulamıyorum ki. Çok üzgünüm. Artı benim kızımı kampüse nasıl sokuyorlar? 15 yaşındaki bir çocuğun kampüse girmesi yasaktır. Kanunen yeri yoktur. 18'ini doldurmayan hiçbir çocuk çalıştırılamaz. Ha benim kızımı bile bile sanki ölüme götürdüler yani. Ben ne anlatayım? Canım çok yanıyor. Bir sürü kızcağız var böyle. Onların ne suçları var? 15 yaşında bu çocuklar. Bunlar ne aşkı bilir ne meşki bilir. Bunlar kandırılıp böyle öldürülemez yani. Kızım ona yani seni istemiyorum git demiş yani başımdan, defol, son bir kez görüşelim falan filan muhabbetleri yapmış. Artık ne zaman görüşmüşler ondan da bir bilgim yok. Silahla nasıl geziyor? Buradan oraya kadar silahla nasıl gidebiliyor? Bırakın bir insan bir tırnak çakısıyla oraya giremezmiş. Böyle bilgiler de aldık. Bir baba olarak zaten ben bilseydim önlemlerimi alırdım. Yani çok üzgünüz. Yıkık bir aileyiz şu an, perişanız şu an, ne diyeceğimizi bilmiyorum. İletişim okuyordu Hilal. Çok akıllı bir kız ve başarılı bir öğrenciydi. Takdir getiren bir öğrenciydi. Derslerini, kitaplarını, elbiselerini almak için günlük çalışmaya gitmiş işte. İhtiyacı da yok aslında ama denemiş gitmiş. Keşke gitmeseydi.
Yapacaktı belki peşine düşecek.
Hilal yerde kedi ölüsü görse başında oturup ağlayan bir kızcağızdı. Böyle bir kızımdı benim. Çok duygusaldı.
Hayat
Çok aşırı duygusaldı. Hiçbir arkadaş onun hakkında kötü bir şey diyemez. Öğretmenleri olsun, sınıf arkadaşları olsun. Hepsini tanırım. Hiçbiri böyle bir şey Hilal için inanmıyorlar zaten. Biz zaten hiç inanmıyoruz. Şoktayız.
Siz nasıl haber?
Yani bu küçük kızların hiçbirinin inanmaması lazım. Hele bu devirde. Gerçekten çok kötü. Ortalık uyuşturucu bağımlılarıyla gezili. Çocuklarınıza çok dikkat edin. Ya zaten bu adam yaklaşık 15 gün önce Bağlarbaşı'nda kahveye ateş etmiş, birini vurmuş. Bu 15 günlük bir mevzu. Bütün kahveleri ateş etmiş. Yani serserinin tekiymiş. Herkese yardımcı olsun. Herkes çoluğunu çocuğunu iyi takip etsin. Kızları olsun, oğlu olsun. Takip etsinler, baksınlar ne içiyor, ne yapıyor, nereye gidiyor. Kimse çocuğunu sahipsiz bırakmasın. Günah bu kızlara. Bunlar sahipsiz, güçsüz bunlar. Çabuk kandırılıyorlar.
Çocuklar.
Yani günah bunlara. Bunlar 15 yaşında daha bunların ne suçu olur? Bunların suç oranı bile yok bunların. Günah bunlar ya. Melek bunların hepsi.